Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tasarım bana ait olan sonbahar ateşi çiçeklerimizin ara yolunu ve çiçeklerin dikimini yapacağız. Hemen ara yolumuza başlayalım sevgili arkadaşlar. Şunları ben şöyle ileriye doğru iteleyeyim. Şimdi arkadaşlar burayı yazmamızın başı olarak düşünelim. Şimdi bir tane daha ben zürafa yapıp çiçeklerimizin alt kısmını anlatmaya başlayayım sizlere. 4 adet arkadaşlar. Şimdi siz yeni başlıyorsunuz, öyle sayalım, tamam mı? 1, 4 adet zürafa yapalım kahverengi ipimizle. Çiçeklerimizin yaprakları kahverengi. İsmi sonbahar ateşi olduğu için çiçeklerimizin kahverengi yaptım kızlar. 2, 3, 4. Dördüncü zürafamızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafamızın başına dönüyoruz. Sayımızı 3'e indiriyoruz. 1, bize çiçeklerimizi yerleştirmemiz için 3 tane yuva gerekli. Tamam. 2, 3. Üçüncü yuvamızda yaptık kızlar. Şimdi tekrar ilk yuvamızın içerisine döndük. Çiçeklerimi ben alayım. Şu yazmamızın ucunda açalım. Elim ayağıma takılmasın arkadaşlar çiçeklerimiz. Şimdi buraya, bu yuvanın içerisine bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırımızın yanına bir adet pırpır daha yapıp çiçeğimizin yanındaki dalı yapıyoruz. Tekrar içine girdik. Yine aynı şekilde arkadaşlar buraya bir pırpır yaptık. Bakın pırpırımızdan bir tık küçük bir pırpır daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir tık küçük olsun ondan. Tekrar pırpırımızın içerisine girdik. Yine aynı şekilde pırpırımızın içerisine bir pırpır daha yaptık yana. Bu yandaki pırpırımız, tamam. Yine bir pırpır daha yaptık. Sayımızı 3'e çıkarttık. İnanamıyorum. Son çiçeğimizi sizinle birlikte dikmek istedim arkadaşlar. O da takılıyor. <laughs> İnanamıyorum. Şimdi tekrar bu pırpırın içerisine girdik. Allah Allah. Bu pırpırın yanına pırpır yapmadan kızlar bu dalımızın ucuna minik bir pırpır yapıp sayımızı bakın 1, 2, 3, 4. 4 sıraya çıkarttık, tamam, ama 3 adet pırpır koyduk yana. Burada pırpır koymuyoruz. Tepesi sivri oluyor, tek oluyor. Şimdi alta doğru iniyoruz. Bu pırpırlarımızın karşılığına aynı boyutta yine pırpırlar yapıyoruz, tamam. Tekrar alttaki yuvaya indik. Yine aynı şekilde buraya bir pırpır yaptık. Karşılıklı pırpırlarımız yaparak iniyoruz. Alttaki yuvamıza indik arkadaşlar. Yine buraya bir tane minicik bir pırpır daha yapıyoruz. Çiçeğimizin yanındaki dalı bitiriyoruz. Tamam. Yandaki zürafamıza geçiyoruz kızlar. Sıkı çalışalım. Delikler büyük olmasın. Şimdi çiçeğimizi yerleştireceğiz buraya.
Minicik bir tane pırpırı yapıyoruz kızlar. Minicik ama. Bakın hiç görünmüyor. Bu pırpırın içerisine, tepesine giriyoruz. Çiçeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Ben bunu diktim. İplerini temizledim. Bu iplerimizi çakmakla yakıp şimdi bakın çiçeğimizi dikerken dikkat edin. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadan çıkarıp bu yaptığımız pırpırın içine giriyoruz. İğnemizi, tamam. Girdik sıkı bir şekilde. Hiç boşluk olmayacak bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Yine buradan batıyoruz iğnemizi. Zürafalarımız çok sık olduğu için batmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Geçirdik. Çiçeğimizi düzeltip elimizle şekil veriyoruz arkadaşlar. Bunu boyunu ayarlıyoruz. Buraya sabitleyip tekrar üçüncü hamlemizle çiçeğimizi sıkı ve muntazam olması için bir daha dikiyoruz. Tamam. Şimdi düzelttik çiçeğimizi. İnanın böyle kameranın arkasında yapması çok zor. Hani oturup boş önüne çekerek yapmak daha kolay. Evet, çiçeğimizi yerleştirdik kızlar. Bakın. Şimdi yuvamıza iniyoruz. Bura biraz karışık. Alttaki ikinci zürafamıza. Anladınız mı? Şimdi üçüncü zürafamıza geçiş yapıyoruz. Buralar çok minik yerler. Sık çalışıyoruz arkadaşlar. Tomurcuğumuzu yapacağız. Tomurcuğumuzun yanındaki minik yapraklara başlıyoruz şimdi. Yuvamızın içerisine. Şu çiçeğimi ben şöyle parmağımla geriye doğru iteleyeyim. Bakın buraya minicik bir pırpır yapıyoruz. Yaptık mı arkadaşlar? Tekrar pırpırın içerisine girdik.
Buraya minicik, benim bu yapraklar favorim kızlar. Çok seviyorum. İki tane pırpır yapıyoruz. Tek düğüm kullanıyorum. Dikkat ettiniz değil mi arkadaşlar? Genelde. Şimdi tekrar ilk pırpırımızın içerisine yine bir dönüş yapıyoruz. Yaptık. Şimdi yandaki pırpıra geçtik kızlar. Geçtikten sonra çift düğüm. Minicik bir yaprak çalışıyoruz buraya. Tekrar yuvamızın içerisine girdik, yaprağımızın tepesine. Şimdi çift düğüm sevgili arkadaşlar. Yaptık mı? Şimdi yaprağımızın yanlarına batarak yuvamıza doğru iniyoruz. Atlamayın, tamam. Buralarına batın. Buraya giriyoruz şimdi. Ana yuvamıza indik. Gördünüz mü arkadaşlar? Minicik bir yaprak çalıştık oraya. Yine aynı şekilde buraya çok minik bir pırpır yapıyoruz. Minicik ama kocaman değil. Pırpırla zürafa arası. Tepesine çıktık pırpırımızın. Tomurcuğumuzu dikelim şimdi sevgili arkadaşlar. Yine çiçeğimizi diktiğimiz gibi tomurcuğumuzu arkadan batıp öne doğru iğnemizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık. Sıkı bir şekilde bunu buraya sabitliyoruz. Kesinlikle potluk olmasın. Tamam, sıkı sıkı sabitledik. Tomurcuğumuzun şimdi yine aynı şekilde arkadan iğnemizi takalım. Buralar çok sert sevgili arkadaşlar. Geçirebilirsem inşallah bunu da buraya dikeceğim.
Geçirdim. Yine yuvamızın içerisine ikinci hamlemizle tomurcuğumuzu diktik. Düzeltelim elimizle de. 2 oldu. 3 hamlede dikmemiz yeterli. Ben bunları zaten diktim daha önce arkadaşlar, çiçekleri yaparken. Tekrar şuradan bir düğümle yine bunu buraya sabitleyelim. Yine yuvamıza inelim. Elimizle de düzeltip ana yuvamıza inelim şimdi arkadaşlar. 3 hamle yeterli çiçeğimizi dikmek için. Yine bu ana yuvamızın içerisine bir adet minicik pırpırla zürafa arası yaprağımızın altını yaptık. Şimdi bu pırpırın içerisine giriyoruz arkadaşlar. Yine buraya minicik iki tane pırpır yapıyoruz. Minicik ama çok küçük olacak. Büyük değil. Bir, çok dar bir alanda bayağı bir işlem yapıyoruz kızlar. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Geçtik pırpırımızın başına, tekrar yandaki pırpıra çift düğümle. Burada çift düğüm kullanıyoruz, tamam. Geçtik. Tekrar pırpırın içine, aman zürafanın içine girdik arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya çift düğümle bir zürafa daha attık. Şimdi yanlarına batarak yaprağımızın yuvasına tekrar iniyoruz. İndik. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ana yuvamıza iniyoruz yine. Umarım anlamıştırsınız. Bakın. Tomurcuğumuzun yanında iki tane minicik yaprak var.
Şimdi buraya batıyoruz. Yana. Tekrar dibine inip ara yolumuza başlıyoruz kızlar. Uğraştırıyor. Kolay değil ama çok güzel bir model oldu. Hani yapmak isteyen arkadaşlar büyük bir zevkle yapar. Sonuç muhteşem oldu arkadaşlar. 2 ara yolumuzu da hemen göstereyim size. 3 4 5 5 adet yeter yanlarında. Şimdi 6. zürafamıza batıyoruz kızlar. Bu zürafanın içerisine tekrar dönüş yapıp buraya minicik, çok minik ama bir pırpır çalışıyoruz, tamam. Minicik. Yaprağımızın altı bu. Gördünüz değil mi? Tekrar bu pırpırın tepesine çıktık arkadaşlar. Buraya yine aynı şekilde minicik, hep tek düğüm kullanıyoruz bu yapraklarımızda, çift düğüm değil. 2 adet pırpır koyduk. Ara yolu var ya, harika oldu kızlar. Bir anda aklıma gelip yaptığım bir tasarımım, sonuç muhteşem oldu. Hiçbir şekilde bir yerinde düzeltme yapmadım. Kurdum, bitti. Tekrar tepesine çıkıyoruz kızlar yaprağımızın. Buraya yine aynı şekilde, burada hep tek çalışıyoruz arkadaşlar, çift değil. Yandaki yapraklarda çift atmıştık üst kısımlarında, değil mi? Tomurcuğun yanındaki yapraklarda, ama burada tek kullanıyoruz. Batarak aşağı doğru indik. Bakın buraya daha inmiyoruz, tamam? Yaprakta. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şimdi bir tane zürafa boşluk bırakıp bu yandaki zürafanın içerisine giriyoruz. Bir zürafa boşluğu. Ama zürafaların seyrekse direkt dibine batın. Tamam. Yandaki zürafaya batın. Yani bir boşluk bırakmayın. Yine buraya bir zürafa gidiyoruz. Tekrar bir zürafa daha yapıp arkadaşlar bunun İçerisine aynı işlemi bakın bir atladık, bir zürafa yaptık. İkinci zürafamızın içerisine tekrar döndük. Buraya yine aynı şekilde minik bir pırpır yaptık. Pırpırımızın içerisine geçiş yaptık kızlar. Yine bu pırpırın içerisine çok minik 2 adet pırpır yaptık. 1, 2. Var ya, bu ara yolu muhteşem. Başlı başına bir model oldu inanın. Tekrar başa döndük. Püf noktası burada tek düğüm. Bu yapraklarımızda tek çalışıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Çift denedim, güzel durmadı. Sonuç tekle muhteşem oldu. Tekrar en tepeye bir tane daha yapıyoruz. Bakın burayı da dikkatli dinleyin, atlatmayın videoyu arkadaşlar. Dikkatli dinlerseniz yanlışlık olmaz. Batıyoruz yaprağımızın yuvalarına. Şimdi bu yuvaya batıyoruz tekrar. Buraya inmeden ipimiz bir zürafa boşluğu bırakıp sevgili arkadaşlar yandaki gördünüz mü? Zürafaya geçtik. Tekrar bir zürafa yaptık. Yine aynı şekilde bir zürafa daha yaptık. Ben ara yolumuzu tamamlayıp sonra ara yolumuzun bu üzerindeki tomurcukları yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Ben ara yolumuzu tamamladım. Şimdi ara yolumuzun üzerindeki bu minik tomurcukları da göstereyim. Bu güzelliği bitirelim. Sanat eseri oldu. <laughs> Oyanın üzerinde bir şey oldu. İnanın muhteşem bir şey. Bu sipariş arkadaşlar. 4000 TL'ye yaptım ben. Şifonun üzerine çalıştım. Siz de işçiliğinize ve çiçek sayınıza göre fiyat belirleyin. Yani en az değeri bu modelin gerçekten uğraştırıyor. Çok da güzel. Dediğim fiyat. Şimdi kızlar buraya 2 adet minicik pırpır yapıyoruz. Minicik yaptık mı? Yaptıktan sonra bu pırpırlarımızı iğnemizin ucuyla toplayıp çift düğüm atıp bakın şunun güzelliğine.
Çiçeğimizin yanındaki minik tomurcuklarla uyum sağladı. Muhteşem bir şey oldu. Hemen hiç unutmadan ihmal etmeyin. Hafif de ucuna çakmak tutun arkadaşlar. Sonradan sıkıntı olmasın. Ben ara yolumu da tamamlayıp geleyim, iplerimizin numaralarını vereyim sizlere kızlar. Evet arkadaşlar, ben ara yolumuzu tamamladım. Çok güzel oldu. Sonbahar ateşi çiçekleri. Tasarım bana ait. Ara yolda muhteşem güzel oldu arkadaşlar. Yapın. İplerimizin numarasını da vereyim. Kahverengi ipimiz oyalı suni ipek 587 numara. Pembe ipimiz yine oyalı 75. Diğer ipimiz de 74 numara arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda çiçeklerin yapımını anlatacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.